Deep down, I know I'm a fighter. Deep down, I know my desires. Everybody thinks that I'm just a liar. They don't know what I got inside ya. I'm the one to fight fire with fire. I'm the type who never lets me get tired. Mess with me and they never will find ya. Yeah, people tell me.
Hepinize selamlar dostlar. Ben SaykleueWr. Yepyeni bir Wild Rift bölümü daha karşınızdayım gençler. Bir de Katarina pickledim. Açıkçası tek sebebi bana Poro sandıktan Katarina kostümü çıkmış olması ama hazır çıkmışken dedim alıp çok güzel şöyle bir video bir çıkarayım. Karşımda da Samira var bu arada. Bir tık benim için sıkıntılı bir matchup. Çünkü menzil avantajı var bana karşı. Ama sıkıntı yok, halledebileceğimi düşünüyorum. Kule altına baitleyebilirsem bunu kule altına keserim ben. Bu yüzden bir tık agresif oynayacağım şu an buna karşı. Gördüğünüz gibi direkt üstüme menzil avantajını kullanarak geliyor. Minyonları ittirmesini bekleyeceğim. Ondan sonra kule altına çekeceğim. Burada 2 level olmam gerekiyor ama bir an önce. Çünkü E açmam gerekiyor. Bu bait'i ancak bu şekilde yapabiliriz. Bir yandan minyonlara vurarak bir yandan da Samira'ya hasar vererek gençler. Burada oynar mısın? Bak gel. Bait diyeceğim seni. Aim açıldı, çok iyi. Şu an baitleyebilirim. Gel. Biraz daha gel. Bırak Ignite'ımı. Çok iyi. Atladım minyona. Şuradan level al. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. First Blood'dan gençler level'da atladığımız için Ignite'ına da ölmedik. Hemen burada base koyacağım. Normalde burada base koymamam gerekiyor gençler. Rakip jungle buraya gelebilir. Ama çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu an herhangi bir şekilde görüşünü de almadım ben çünkü. Karşının pickler de bu arada bir tık sıkıntı bana. Özellikle Morde bu maç beni bir tık sinir edebilir. Samira'nın sıçrasını da aldım. Benim sıçramda duruyor. Burası fazla word. Bir tık yine agresif yapabilirim aslına bakarsanız. Yapmasam mı acaba? Kule altında zar zor kestim az önce ama. Dur bakalım, eğer uygun pozisyon gelirse tekrar agresif yapacağım ben buna. Sırf menzillisin diye kardeşim öyle önüne gelene ananı. Evet, artistik yapabilirmiş. Ben orada skill de kaçırmadım değil mi? Nasıl öldüm ya ben buna? Hani çok bir hasar da vuramadım. Ucucuna da öldüm desem ucucuna da ölmedim. Sanırım bir tek Hero Diff'e burada verdik. Ama benim hatam ya. Benim oynamamam gerekiyordu. Bu Hero'nun Samira'ya karşı üstün gelemeyeceğini tahmin etmem gerekiyordu. Bu minyonları hemen pushlayalım. Okey, bir minyon kaçırdım. Dünyanın sonu değil. Samira missing bu arada. Sanırım base attı.
Ama bekleyeceğim burada. Samira gelebilir şu an, evet.
Sen kahin misin?
Geldim. İyi ki minyonları pushlamamışım. Şu an keserim ama seni. Sen kendine fazla güveniyorsun sanki. Yarı canla üstüne falan koşuyorsun. Az önce tamamen benim hatama kesebildi beni. Kendine bir tık fazla güvendi burada, güzel. Geri dönüş skorunu da aldık. Şuradan bir tane plate alabilirsem direkt çıkacağım minyonlarla. Hadi bunu ver plate, çok iyi. Çok iyi. Ama burayı pushlamam lazım. Burayı böyle bırakamam. Gençler, burada bu lane'i bu şekilde bırakmak resmen rakibe hediye etmek gibi bir şey bu minyonları. Bu yüzden pushlamamız lazım. Okey. Yani minyon biçen zımbırtıdan verdi. Çok da önemli değil açıkçası. Şurada bekleyeceğim bir. Şunları yiyeyim. Aşağı oynayabilirim aslında. Ama Ambessa burada, öldüm sanırım. <laughs> Dur bakalım. Böyle şu şekilde. Şuraya geçebilirsem. Şuraya geçebilirsem. Ananı.
No! No! No!
<laughs> Yani burada bir tık elim birbirine dolandı ama çok da problem değil, toparlarız yani. Bunda da benim <laughs> minyonları pushluyor. Ama Samira'nın canı az. O Samira'ya gelip kesebilirim. Belki de iyi olmuştur, pushladı. Ama geri çekil şu an. Ben geliyorum, o minyonlar benim. Geri çekil. Kan çıkar oradan o minyonlara biraz daha dokunursan çünkü. Samira gelsene kanki sen bana. Ama senin görükmemen lazım. Sen görükürsen o adam gelmez ki bana. Bait diye bir şey var ya kanka. Okey, Ambessa geldi. İyi ki de oynamamışım. Ambessa buradaymış. Ama burada çok fazla oyalanıyor. Ama Ambessa da burada, sıkıntı o. Oynar mısın üstüme şu an? Tek bir yanlış hareketine var ya. Dönüp atlayacağım kafasına ama. Gel. Bak gel buraya, bak sana neyim var. Hop. Ya da aşağı. Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Ne bakıyorsunuz lan? Yanıyorsun Fuat abi.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Aha vallahi ölmedim. Çok iyi. Dualarla yaşıyoruz. Ben şunları alıp şurayı pushlayacağım gençler. Ambessa'nın yukarı çıktığını gördüm. Muhtemelen şu an jungle'ını dönüyor. Yani asla alacağım bir şey yok ama basayım şu an, çok önemli değil. Maksat yer kaplamasın. Toteme ne zaman ihtiyacım olacağını bilemem. O yüzden direkt bastım bunu gençler. Hızlı bir şekilde base atıp tekrardan mid'e yürüyeceğim. Mid'de Samira'yı boş bırakırsam ve o Samira plate alırsa benim için bir tık sıkıntı olur. Normalde ne yapardım? Bırakırdım mid'i giderdim ama Samira kasılırsa özellikle mid game'de çok büyük sıkıntı. Ama ben kasılırsam bana da çok büyük sıkıntı.
Adanalıyık lan biz. Allah'ın adamıyık lan!
Kardeş sen de Adanalısın herhalde.
Burada şunu söyleyeyim direkt, ilk benim bu Katarina maçım. Kostümü çıkardım ve dedim hadi bir Katarina çekeyim. Bu arada ben bunu oynayacağım. Boş versen ölürsen öl. Gel buraya. Buraya gel. Ups. Tamam. Burada sinirlenecek bir şey yok. Pyke'de kalabilir. Pyke'ın işi zaten kill almak gibi bir şey. Support olsa da. Çok tepki vermeyeceğim. Bu arada bizimkiler Herald'ı aldı. Çok iyi. Benim itemim bitti. İtem alacağım. Hem Ambessa'yı kestiler. Hem de Herald'ı aldılar. Fazlasıyla word bir senaryo. Kanki sen yine mi benim minyonlara? Neyse minyonları alma da. Geliyorum ben. Sen Ejder'e saldır. Ben alırım plate oradan. Ejder'e saldır. Bak hala minyona... O
Anlamıyor. Anlamaz, normal. Bunda Alzheimer başlangıcı var.
minyonu kaçıracağım değil mi ben? Neyse. Neyse neyse neyse. İşte bu gibi durumlarda tilt oluyorsun ama karşı taraf bunu pek anlamıyor. Bak yine gel buraya. Samira kendini şu an çok güçlü falan <laughs> sanıyor sanırım, anlamadım. 1v1'de Kata'yı kesemezsin. Ultisi olan bir Kata'yı asla kesemezsin. Buradan bir görüş alayım. Eğer gelen olursa bana çıkayım direkt buradan. Yerinde yiyip. Yani çok anlam verdiremedim açıkçası. Yani Kata'yı pek kesmesi mümkün değil ulti açmadan Samira'nın. İşime geldi açıkçası, Samira üzerinden kasılabilirim. Kostüm falan var diye bir korktum ilk başta ama sanırım o da benim gibi kostüm deniyor. Okey, Samira geldi. Çıkıyorum. Bir anda dönüp bu arada kesmem yok mu? Döneceğim sana. Döneceğim sana. Gel. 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 Yat aşağı oğlum. David'e gel. Çocuğum mal ettim şurada. Okey tamam, dönelim geri artık, fazla şımarmayalım. Ağzımızın üstüne koyabilirler. Hızlıca base atıp alt itemleri tamamlayacağım. Direkt ejder side'ına yürüyeceğim. Buradan orada bir team fight çıkacak gibi çünkü. Rakip bizim ormana girdi ve bizimkiler Herald açtı, çok iyi. Mid'e gideceğim. Mid'de Serap var. Serap'la bir karşılaşalım. Biraz da Samira'dan sıkıldık sanki. Serap gel kanki bakalım buraya. Hop. Ups, ulti yanlışlıkla bozdum. My bad, my bad. Dediğim gibi ilk Katarina maçım gençler. Direkt kostümü alır almaz girdim maça. Bir tık elim soğuk olabilir yani. Hops, gel buraya, gel buraya.
Emotional damage.
<laughs> Kule bait diyoruz işte biz buna. Ama seni alamam kanki. Oraya girersem muhtemelen çıkışım olamaz. Gel bakalım buraya. Hemen aşağı oynayacağım buradan da. Aşağı tarafta güzel gözüküyor çünkü. Görüktüm ama çok problem olacağını sanmıyorum derken onu da kestiler. Okey, base alalım. Base alalım hemen. 1-1.5K gold biriktiğinde base almak fazlasıyla mantıklı gençler. Üzerinize fazla goldla gezmeyin.
Şu an bu gold beni çok öne geçirdi mesela aldığım itemle birlikte. O yüzden tekrar midde Serap'a karşı bir oynayalım bakalım. Gel kanki buraya. Gel kaçma da bir savaşalım ya. Okey kaçtı. Ups kaç. <laughs> Hiç o risk alamam, arkasından biri falan gelir. Bakın gelmiş zaten. Sen fazla mı cüretkarsın? Kaç kaç kaç. Dur abi, abi dur, abi dur, dur, dur. Geçit geçit geçit. Hadi görüşürüz.
Mala bak.
Bunları pazara yollayalım. Morde'yi kesebilir miyiz acaba?
Tabii efendim.
Dur bakalım, şurada görüş yoktur. Beni görmüyor muhtemelen. Ultisinin olduğu için. Ananı satayım, o ne?
Zor!
Adam direkt üstüme geldi. Nasıl gördün sen beni ultideyken ya? İtem bitmek üzere, hemen şu midi pushlayıp itemimi alacağım gençler. Az bir şey gold lazım bana. Normalde base'de bekleyebilirdim ama yani zaten çok öldüm. Base'de bekleyesim yok açıkçası. Hemen şurayı pushlayıp base atacağım zaten. Hop, önce sen. Yani kombolar bir tık yavaş gelebilir gençler. Dediğim gibi hiç elim alışık değil şu an. Daha önce hiç maç da atmadım. Tamamıyla LoL'den bildiğim kadarıyla oynuyorum. Hemen base alalım. Umarım görüş yoktur demeye kalmadan ananı avradını satayım.
Gibi anlatıyorlar dönüşte uyuz oluyor.
Öldüm sanırım. Bu sefer çıkışım yok. Evet, adamlarla geçen fazla daha geçtik. Bu sefer aldılar paçamızın boyunu ama enti dediğimiz anlar gençler ya, çok da problem değil. Okey, Ejder sayında yine bir fight çıkacak gibi Ejder'den önce. Hemen oraya yürüyeceğim gençler. Biraz fazla gri ekrana baktım. Bu yüzden geliyorum. Beni bekleyin kanki. Çok iyi, o bende. Sen de gelir misin? Ulti attım. Kanka sal da bir oynayayım hani ya ben de, değil mi?
Ağlama hadi oyna.
Bu rakip sıkıntı bu arada ya. Bunlara kalkan kıran item da lazım. Zıpkını çekeceğim mecburen. Öbür türlü bu oyun dönmez. Ben adamlara hasar atamıyorum bu kalkan yüzünden. Bu build'i bir tık değiştireceğim. Siz de gençler maç içinde bu şekilde build'lerinizi değiştirmeyi mutlaka unutmayın. Çok fazla kalkan var adamlarda. Serap'ın kalkanı. Morde'nin kalkanı ayrı.
Bu yüzden alma gereği duydum. Şuraya pushlayayım hemen. Samira geldi. Ben bu Samira'yı bugün kesmeye doyamadım. Gel buraya gel. Hırsımı senden çıkaracağım. Hiç
Yeter ya. Bak bozulmuş zaten. Amına koydum. Oğlum düzgün.
sana ölmeye niyetim yok. O kadar da değil yani. Okey, aşağıda Pyke de onu kesti. Çok iyi ama evet. Mor da yine. Okey, şu bizim Pyke'ı çıkarayım en azından. Kanka adamı niye çekiyorsun üstümüze, manyak mısın? İkimizi üst üste koyar keser o. Okey, erik yedim, hemen tekrardan döneceğim oraya. Jinx burada. Seraphine fokuslayacağım. Serap gel buraya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet. <laughs> Yine öldüm. Okey, zıpkın bitmek üzere. O zıpkın aldıktan sonra gençler oyun tereyağı gibi açılacak. Bakın iyi izleyin. Adamlar mide toplanmış. Daha doğrusu iki kişi midde şu an sanırım. Gelin bakalım buraya. Okey, Morde ulti attı. Ben Serap'a gideceğim aşağıdan. Attım flash'ımı. Gel buraya, sana feci tuttum ben, gel. Attım ultimi, çok iyi. Birinden hırsımı çıkarmam gerekiyordu ya. Çok öldüm ben gereksiz. Dediğim gibi bir tık elimin soğuk olmasıyla birlikte. Normalde ölmeyeceğim pozisyonlarda öldüm ya. Ona sinir oldum bir tık. Peki, Samira'ya dönelim. Eğer oyun biraz mantıklıysa o Samira işi keser şu an. Bakıyorum. Kesti aynen. O kadar da değil yani. Bir zahmet kessin. Geldim kanki, gel. Gel. Senin nasibin benim.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Senin nasibin benim, gel buraya. Gel buraya. Ya da aşağı. Bir tık canım sıkılınca Samira'yı kesiyorum gibi oldu ama. Yani şu an en kolay tekleyebildiğim o var karşı. Zıpkınım bitti bu arada. O zıpkını aldıktan sonra asıl oyunum başlayacak benim. Neyse ki takım fena değil ya. Takım kötü olsa bu maç ben de çok hata yaptım. Sıkıntı yaşayabilirdik. Ama problem olmadı pek. Geliyorum kanki, bitirelim, oyun çok uzadı. Şuna bakınıza, 14. dakikayı bitiriyoruz. Hızlı bir şekilde oyunu kapatalım artık. Videolarım fazla uzun olmaya başladı. Gelsene bir orada, gelsene kanki, bir şey diyeceğim sana bak. Bak itemim bitti yani. Gel gel gel, hiç hiç. Hops, yat aşağı.
Nasıl oluyormuş? Anladın mı? Amına kodumun çocuğu.
Oh my God! Wow!
İtemim bitti ve Morde'yi kestim. Bu kadar basit işte bu oyun. İtem çıkmayı bildikten sonra. Bu videoda bir tık fazla agresifleşmiş olabilirim gençler ama <laughs> anlayışınızı istiyorum açıkçası. Zaten muhtemelen It'teki Psych onları silmiştir ya da ne bileyim sesini falan kısmıştır.
Tabii efendim.
Bir tık fazla küfür ettim bu maç. Orası çok güzel bu arada. Geliyorum oraya kanka.
Hat-trick.
Geldim, 4'te 4'üm var orada. Geldim oraya. 4'te de 3'te 3. Çok iyi. Çok iyi. Bitir kanki, bitir bitir bitir. Bro. Kanka videodayım. İn video kanka. İzlersin yarın kendini. Gerçi ne zaman açacağım bilmiyorum da. Stolen kill. Killlerimi çaldın diyor.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun. Hatta seni bir baba gibi sevmiş.
Çaldım ama benim hakkımda şimdi. Video çekiyorum. Biraz YouTuber'a saygı.
Ay götüm.
Geldim geldim, bitirelim oyunu. What video? Ne videosu? <laughs> YouTube kanki. Belki bakar diye şuna yazayım da. En basic şekilde. Çünkü arkadaşım pek anlayacağını sanmıyorum. Genelde bu oyunda Ruslar ve Ukraynalılar çok şu aralar denk geliyorum. Onların İngilizce malum pek yok. Okey. Geldim kanki sana. Adam tek başına ne iş yapıyor burada. Bu arada saçmalığın farkında mısınız şu an? Ha tek değilmiş lan. Mundo'yu nasıl görmedim ben? Acilen gözlerime baktırmam lazım. Geldim geldim, oraya da oynayacağım. Bu saatten sonra elimden kimse kurtulamaz. Çok feci kinlendim ya. Geliyorum. Şuradan oynayacağım ben. Samira burada. Ups. Öldüm mü? Öldüm. Okey. Sinirlenmeyeceğim ya. Ölmeye alıştım ben bu oyun. Umarım oraları kesmişimdir bu arada. Editteki say kanki işini düzgün yap. Çok sıkıntılı video bu. Rakip ejderi aldı. Bizimkiler oyunu bitiriyor ama nasıl yukarıdan oyunu bitiriyor. Bitir kanki, bitir, vur. Vur, yarının yok gibi vur. Çok iyi. Kaybedeceğimizden değil de. Video uzamasın ya. Bir ejder ayağına sattılar orada bu arada. Çok iyi, güzel de bir artı puan aldık. Muhtemelen MVP bu el bana vermemiştir haklı olarak oyun. Çok öldüm çünkü ama fena da bir gameplay çıkarmadım ilk Katarina gameplay'ime rağmen. Hemen devam et diyelim. MVP evet Mundo'ya vermiş, hak etti çocuk. Hemen şuradan tüm takıma honor. Hasarımıza da bakıp yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla Wild Rift videosu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Benden şu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.